Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ineklerin yanına erken geldim. Şöyle dağda bir çay içelim dedim. Birlikte siz de ben de özledim yani dağda bir şeyler yapmayı. Bugün bir şöyle bir keyif yapacağız. Kahvaltılık yiyeceğiz. Patates, soğan, yumurta. Dağda bir kahvaltı yapacağız. Çay içeceğiz. Bence siz de özlemişsinizdir ya. Özlüyor gerçekten insan ama mevsimi geliyor artık kışın. Dağda çay içmeler meşhur. Geçilerle biraz zor oluyor ama ineklerle kolay olur. İnekler yayılıyor orada. Buldum. Geldim burayı şöyle bir temizledim. Küçük bir ateş yakacağım. Çayımı koyacağım. Birlikte içeceğiz. Nasıl olsa dedim gidiyoruz. Her ikinin. Dedim erken gideyim bari de. Bugün dedim bir çay içeyim dağda. Değil mi? Nasıl olsa her ikindim geliyoruz buraya. Hadi bakalım, yandı herhalde değil mi? Ufaktan.
Geldiler bizim güzeller. Çayımı koydum arkadaşlar. Etrafında ateşini iyice korumaya aldım. Başından da ayrılmayacağım. Ne olur ne olmaz diye. Ne varsınız kızlar? Şşt. Ala kız. Bugün erken geldim bak sizi götürmeye. Sizin başınızda bekleyeceğim bugün. Aman benim kuzum maşallah maşallah maşallah. Sen ne bu kadar çok geldin ya. Dur kız süsme çocuğu. Sarı. Nek. Kışt, kışt. Erken daha. Gıda durun şuralarda. Hah. Kışt. Hah. Oo, çay kaynamış bile. Patatesleri de attım. İnşallah pişecekler. İnşallah yanmazlar. Ateş ile işim bitiyor artık. Ay, gelsin buraya. Sofra boğunu unutmuşum ya.
Tereyağımı koydum. Arkadaşlar dün bir <laughs> geçen gün Konya'ya gittiğimde bir kahvaltıya gittik. Yani böyle bir kafe mi diyeyim artık, kahvaltıcı. Hani serpme kahvaltı mı oluyor? Serpme mi diyorlar? O her şey oluyor ya. Böyle krem peynir gibi bir şey var. Yani yedim. Oldu kız, ne diyorsun lan? Yedim şimdi. Ya şöyle değişik hiçbir tat alamadım. Ne peynir ne şey tadı diye. Sonra bir öğrendim ki tereyağmış ya. Ulan diyorum bu tereyağı mı? Ha. Yani bir gram ne tat var ne görüntü. Ulan dedim valla biz nimet içinde yaşıyoruz. Bu tereyağıysa bizimki ne dedim. Harbi diyorum bak ya, şaka maka yok. Kızım ne? Niye? Niye? Ne diyorsun kız? Dedim bu tereyağısa biz yani gerçekten şükürler olsun halimize. Oh. Tek elle yumurta kırmayı öğrendim şimdi. Sayenizde piknik yapıyorum ha. Yani değilse siz olmasanız ben buraya neye çıkacağım? Niye çıktım ben buraya? Sizin için. Yani öyle bir şey geçti başımdan. Vallahi dedim. Yani insanlar bunu tereyağı diye mi yiyor dedim ya. Bildiğin krem peynir. Arkadaşlar soframda hazır.
Domates, bal, soğan, patates, çay. Kızım. Hakkınızı helal edin ha. Vallahi. Ortam deseniz tepelerdeyim. Yükseklerdeyim. Kışın daha güzel oluyor çay içmesi ama bayağıdır içmiyorduk ya. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bende bugün bir durgunluk var. Böyle konuşasım falan yok. Yani bir tuhafım ya. Vallahi Allah hayırlara getire. Ben de anlamadım yani sabahtan beri bağıramıyorum ya. Bağırasım geliyor, ne bileyim bir şeyler yapasım geliyor, hemen başım dönüyor. Bugün kalktım sabah bir başım dönüyor böyle, dönüyor da dönüyor. O da sonra midem bulamaya başladı. Allah sonumu da hayrettin, ne şey falan mı olduk? Ama şu an bir ağrım bir şeyim yok. Sadece şurada bir böyle duman var gibi sadece beynimde. Yani az bir duman var gibi. Fazla da karıştırıp yumurtayı mundar etmeyeceğim. Ya Allah. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Şu patatesin tadı da bir başka oluyor ya. Közde piştim var ya. Ah yarabbim şükür. Soğan da berbat koktu be. Patates yana yazmışım. Tuzu da salladık mı?
Neyi çok seviyorum biliyor musunuz? Açık alanda yemek yemeyi, açık alanda yatmayı çok seviyorum valla. Elhamdülillah, çok ver Allah bize sen yeter Allah'ım. Arkadaşlar hakkınızı helal ederseniz sevinirim. Vallahi daha da başka oluyor ya. Gerçekten başka oluyor. Hem uyuması dediğim gibi, hem yatması, hem yemek yemesi de. Şimdi bir sıkıntı var. Soğumaya başladı gari havalar. Bunlar da buraya yatı gittiler ha. Gitmeyecek misiniz kız? Kız? Çakılar mı bu yiyin? İyisinden var mı? Bana da gösterin, ben de yiyeceğim. Var mı bunda çakıl armudu? Al bakayım. Al. Gel. Gel. Al kızım bak. Al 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 al. Bakalım yiyecek mi elimden? Geçiler olsa yer ama. Anam anam. Kız senin ağzın. Oğlum. Parmağımı götürüyor ağzım vallahi. Koca koca lan çakırımızdı. Ana dökülüyor gayrı kendiliğinden. Hava bir ayaza çekerse var da bunlar duman olur ha. Of, benim gibi bunun da ağzı ekşiyor yerken. Benim şu an o yerken ağzım ekşiyor kız. Heh. Eve doğru yönelin gayrı. Hadi.
Huh. Elimi de salla <laughs> yapış yapış yaptı. Aman benim fıstığım. Dur saçın kaşıyayım ha. Kaşıdım kızım, kaşıdım kızım. Kaşıdım kızım. Ne kaşıyacaksın adam, elini sil. Hadi ho. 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 Hadi aşağı doğru. Ho. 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 Güneş doğmuyor, sabah olmuyor. Sensiz geçen akşamlar, yüzüm gülmüyor. Ho. Hadi dıkı da evde yersiniz ya. Ho. Ho ho. Amanın. Vallahi arkadaşlar mera hayvancılığı olmasa, yayla da olmasa sıkıntı. Ho! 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 Güneşin batışı çok güzel. Bir de doğuşu. Kaç gündür bulut görmüyoruz ya. Vallahi. Allah'ım. Soğla Gölü bakın orası. Ho! Gelin lan fıstıklar arkada kaldı. Küçükler pek şey yapmıyor ya. Ne diyeyim size? Cesaret edip kalamıyorlar. Arkada kaldılar mı ille geliyorlar. Huh. Liderler önemli. Oh. Ho ho. Size de böyle bilerek bu kısmını bol bol seyrettiriyorum. Böyle yeşilliğin içinde günün batımını çok güzel oluyor diye düşünüyorum. Kendi adım. İnşallah öyledir. Huh.
Nasıl hızlı gelirler vallahi. Yalnız kaldılar mı korkudan? Hıh. Ana. Armut mu kızım? Topla bakayım hadi kızı. Gel kızım. Gel. Ne korkan? Gel kız buraya. Allah surat. Beyaz surat gel. Hıh. Hadi kızım. Zorla toplama. Çok küçük bunlar. Zor toplan bunları. Hıh. Hıh. Şşt. Hıh. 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 Bakalım burasını kim izleyecek? İzleyenler yorumlara yazarsa sevinirim. Kaç kişi böyle dağda çay, yemek yemek isterdi şu an. Keşke ben de orada olsam derdi. Bir de gerçekten benim düşündüğüm doğru mu yanlış mı yani? Hayvan ne bileyim dağda hayvanlarla diyeyim, hayvanlarsız da olmasa dağda yemek yemek, uyumak. Ve herkes uyumamıştı da ben uyudum yani de. Hatta düşünüyorum böyle bir dağda kalma videosu mu çeksek? Uyumak, yemek güzel diyorum. Sizce de öyle mi? Hadi kızım. Oh. Oh. Ya ne oldu ya? Ne oldu? Ne bakan ya? Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah. Tokuştu kızım. Hop. Ho. Pişt. Ho. Ho. Hadi bakayım. Sayenizde bir çay içtim dağda. Kafam biraz dağıldı ya. Vallahi ben de anlamadım ya. Ho. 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 Oh, oh. Bir yanak ver bakayım. Bir yanak ver.
Yanak vermeye yoksun. Oh, ne oldu paşam? Paşam çok mu yedin la? Ana çok o. Oğlum bak karnın kütük gibi şiş. Bana artistlik yapıyorsun bak. Seni kim doyuruyor lan? Seni kim doyuruyor oğlum? Rahatlatalım oğlum bu büşümü. Ay. Ne? Ya sev diyorsun sonra da hır hır ne yapan lan? Allah Allah. Oh benim oğluma. Gel küçük küçük gel. Gel şu yalan biraz daha ye. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Gel şu ekmeğini ye. Allah. Oğlum kova öylece duruyor ya. Yemeyecek mi? Hah. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar eve geldim. Köpekleri de doyurdum. Bozo bu sefer ekmeği çok yedin ha. Sonunda. İşte bir açılsa seni. Parazit iğnesi aldım, ilacı aldım. Bunlara da yapacağım. Davarlara yaptık bugün. Çekemedim ama. Ah küçük küçük. Ah küçük küçük. Gel. Bozo. Gel küçük küçük. Gel orada ne işin var gel. Küçük küçük. Gel oğlum. Ah. Sabah hazır olun. Öbürü gelmedi koca şey. Bugün şeye gitmişler. Domuz var ya oraya gitmişler. Sabah da var bizde. Neyse arkadaşlar görüşürüz valla. Bugün beraber dağı gezdik. İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Allah'a emanet olun. Ama kafam dumanı dağıldı.